Merhaba arkadaşlar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapacağız. O zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım kameraman olarak.
Kameraman İmren.
<laughs> Evet, şimdi ben normalde genellikle YouTuber'lara sorulan soruları Melis'e soracağım. Melis de düzgün bir şekilde cevaplayacak.
Korona var.
<laughs> Hadi o zaman başlayalım. Evet, ilk sorumuz şu.
Gelsin.
Nerede yaşıyorsun ve hangi okulda okuyorsun?
Ben İzmit'te yaşıyorum. Doğa Koleji'nde okuyorum. Yahya Kaptan Doğa Koleji. Bence oraya kaydolabilirsin. Çok güzel bir okul.
Evet, ikinci sorumuz. Kaç yaşındasın ve kaç kardeşsin?
10 yaşındayım. İki kardeşim. Bir ben, bir de kardeşim Mert. O var <laughs> bir tek o.
Evet, üçüncü sorumuz. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun ve hangi tür filmleri seversin?
Yani ben 4'e gidiyordum ama 5'e başladım. 5C'ye.
Yani arkadaşlar demek istiyor ki şu, yani demek istediği şu. Önümüzdeki yıl 5. sınıfa geçecek, ben de 6'ya geçeceğim.
Evet. Yaz tatili.
Bir yıl öndeyim senden. Evet, dediğim gibi kaçıncı sınıfa gidiyorsun ve hangi tür filmlerden hoşlanırsın?
Ya ben en sevdiğim film...
Evet, devam.
Açıkçası en sevdiğim filmi söyleyeceğim. Benim için Kuzey Yıldızı İlk Aşk. Çok severim. Her gün izlerim.
O film değil yalnız Melis'cim. O bir dizi. Film tek seferlik olan. Yani böyle...
Ya diziyi seviyorum ben açıkçası.
Ha, tamam.